5 Şubat 2025 Günlük burç yorumları. Sevgili Koç burçları. Birisi size büyük bir aşkla bağlandı ve kurtulamıyor. Sevgili Boğa burçları. İnanması zor gelse de aşkta hayalinize yakınsınız. Sevgili İkizler burçları. Aşk hayatınızda yaşanacak hareketlenme sizin başınızı döndüreceği gibi çevrenizden de anlaşılacak. Sevgili Yengeç burçları. Sizinle konuşurken heyecan yaşayıp kendinden geçen birisi var. Sevgili Aslan burçları. Sizden uzak kalıp sizi çok özleyen, sizi kalbinde özel bir yere konumlandırmış birisi var. Sevgili Başak burçları. Onu tekrar yanınıza çekmeniz uzun sürmeyecek. Sevgili Terazi burçları. Yeni bir ortamda onunla buluşabilirsiniz. Sevgili Akrep burçları. Beklenmedik sürprizlerle gülümseyeceğiniz günler yaklaşıyor. Sevgili Yay burçları. Aynı anda birbirinize bakınca aynı duygular ortaya çıkacak. Sevgili Oğlak burçları. Peşinize yeni hayranlarınız takılacak ve fırsat kollayacaklar. Sevgili Kova burçları. Geçmişte size yapılan yanlışın tekrarına izin vermeyeceksiniz. Sevgili Balık burçları. Bir bakmışsınız ki hiç ummadığınız anda aşk hayatınız içinde bulunduğu durgunluktan kurtulmuş olacak. Günün sözü. Hayat çok zalim bir öğretmendir. Önce sınav yapar sonra dersi verir. Koç burcu yorumu açıklaması. Bahsedilen kişinin sizinle yaşadığı duygusal deneyim, onu derinden etkilemiş ve kalbinde sizi çok özel bir yere yerleştirmiş. Sizinle geçirdiği anlardan aldığı mutluluk, yaşadığı duygusal yoğunluk ve paylaştığınız anılar, onun için vazgeçilmez bir bağ yaratmış. Sizi düşündüğü, sizinle ilgilendiği ve sizinle olmayı arzuladığı her an, bu bağın güçlenmesine ve onun için daha da anlam kazanmasına sebep oluyor. Onun sizden kurtulamaması, hissettiği bu güçlü bağın bir yansımasıdır ve zamanla daha da derinleşerek devam edebilir. Boğa burcu yorumu açıklaması.
Bu cümlede, aşk konusunda hayalinize yakın olduğunuz ve bunun inanması zor olabileceği belirtiliyor. Bu ifade, belki de aşk hayatınızda istediğiniz veya hayal ettiğiniz duruma daha yaklaştığınızı ifade ediyor. Bazı durumlar gerçekleşmeye başladığında, insanlar bunun gerçek olduğuna inanmakta zorlanabilirler. Ancak bu türden olumlu değişikliklere açık olmak ve onları kabul etmek, daha olumlu bir bakış açısı geliştirmenize yardımcı olabilir. Umarız hayalleriniz gerçekleşir ve istediğiniz sonuçlara ulaşabilirsiniz. İkizler Burcu yorumu açıklaması. Aşk hayatınızda yaşanacak hareketlenme sizin başınızı döndüreceği gibi çevrenizden de anlaşılacak. Aşk hayatınızda yaşanacak hareketlenme, sizin büyük bir heyecan ve mutluluk yaşamanıza yol açacak. Bu hareketlilik çevrenizde de fark edilecek ve insanların sizin enerjinizi, mutluluğunuzu ve coşkunuzu gözlemlemesiyle anlaşılacak. Yengeç Burcu yorumu açıklaması. Sizle konuşurken heyecan yaşayıp kendinden geçen bir kişi var. Sevdiğiniz kişi, sizinle iletişim kurarken heyecan duyuyor ve size karşı büyük bir ilgi besliyor. Sizinle olan bağının güçlendiğini ve sizi ne kadar önemsediğini gösteren bir işarettir. Karşınızdaki kişiyle etkileşimlerinizde bu heyecanı hissedecek ve size olan sevgisini daha da açık bir şekilde ifade edecektir. Aslan Burcu yorumu açıklaması. Bu cümlede, sizden uzak kalan birisinin olduğu ve sizin için özel bir yere sahip olduğu ifade ediliyor. O sizi kalbinde özlemiş ve sizi hayatında özel bir konuma yerleştirmiş. Bu durumda, sizinle olan bağlantısı güçlü ve duygusal olarak sizden etkilenmiş olduğu anlaşılıyor. Uzaklık, bazen duygusal bağları güçlendirebilir ve kişiler arasındaki ilişkiyi daha derin hale getirebilir. Uzaklıkta olduğunuzda bile, bu kişinin sizi özlemesi ve kalbinde özel bir yere sahip olmanız, aranızdaki bağın güçlü olduğunu gösterir. Özlemek, insanlar arasındaki duygusal bağı besleyen ve anlamlı kılan bir duygudur. Bu nedenle, sizin için önemli olan bu kişiyle duygusal bağınızın güçlü olduğunu bilmek, size güven ve huzur verebilir. Başak Burcu yorumu açıklaması. Bu cümlede, onu tekrar yanınıza çekmenizin uzun sürmeyeceği ifade ediliyor. Bu durum, onun size yakın olmayı veya ilişkinizi yeniden canlandırmayı arzuladığını göstermektedir. İlgili kişiyle aranızdaki bağı güçlendirmek veya ilişkiyi yeniden başlatmak için belirli bir süre veya çaba harcamanız gerekmeyeceği anlamına gelmektedir. Ancak, bu durumu yönetmek ve değerlendirmek için sağlıklı bir iletişim ve anlayış önemlidir.
Karşılıklı beklentileri netleştirmek, geçmişteki sorunları ele almak ve karşılıklı olarak birbirinizi anlamak önemlidir. İlişkinizi yeniden canlandırmak veya onu yanınıza çekmek için açık ve dürüst bir iletişim kurmak ve birbirinizi anlamaya çalışmak önemlidir. Terazi Burcu yorumu açıklaması. Bu ifade, yeni bir çevrede veya ortamda sevdiğiniz kişiyle rastlaşabileceğiniz anlamına gelmektedir. Sizin ve sevdiğiniz kişinin yollarının kesişebileceği bir durum veya etkinlik söz konusu olabilir. Bu buluşma, ilişkinizi daha da geliştirmek veya yeni bir başlangıç yapmak için güzel bir fırsat olabilir. Bu tür beklenmedik karşılaşmalar, ilişkinizi daha heyecanlı hale getirebilir ve size yeni deneyimler sunabilir. Bu nedenle, açık olup fırsatları değerlendirmek ve bu tür beklenmedik buluşmalara hazır olmak önemlidir. Akrep Burcu yorumu açıklaması. Yakın gelecekte sizi bekleyen sürpriz olaylar ve durumlar size mutluluk ve sevinç getirecek. Bu sürprizler, yaşamınıza renk katacak ve size içsel bir memnuniyet sağlayacaktır. Bu sürprizlerin bir kısmı arkadaşlarınız tarafından, bir kısmı ise aileniz tarafından yapılacak olabilir. Yay burcu yorumu açıklaması. İkiniz birbirinize aynı anda bakacak ve bu karşılıklı bakışta derin bir bağ ve anlayış hissi oluşacak. Gözlerinizde parlayan duygular, kalplerinizin birbirine yaklaştığını ve aynı frekansa geçtiğini yansıtacak. O an, sizi birbirinize daha da yaklaştıracak ve duygusal bağınızı güçlendirecek. Oğlak Burcu yorumu açıklaması. Bu cümle, yakın gelecekte sizi takip eden ve size hayranlık duyan yeni kişilerin ortaya çıkacağını söylüyor. Bu durum, sosyal çevrenizin genişlemesi veya daha fazla ilgi görmek için yeni fırsatlar sunabilir. Yeni hayranlarınızla etkileşimde bulunarak veya fırsatları değerlendirerek sosyal medya hesaplarınızı büyütebilir veya işinizde daha fazla tanınabilirlik elde edebilirsiniz. Yeni insanlarla tanışma ve ilişkiler kurma fırsatınızın artacağı bir döneme işaret ediyor gibi görünüyor. Kova burcu yorumu açıklaması. Geçmişte size yapılan bir hata veya yanlışın tekrarını yaşamaya izin vermeyeceksiniz. Bu deneyimlerden ders çıkartarak, ilişkilerinizde daha sağlıklı sınırlar belirleyecek ve kendinizi koruyacaksınız. Geçmişte yaşananlardan ders almak, gelecekte daha olumlu bir ilişki yaşamanıza yardımcı olacak.
Balık burcu yorumu açıklaması. Bir bakmışsınız ki hiç ummadığınız anda aşk hayatınız içinde bulunduğunuz durgunluktan kurtulmuş olacak. Yakın çevrenizde beklenmedik bir şekilde karşınıza çıkacak birisi, aşk hayatınıza yeni bir hareket ve heyecan getirecek. Bu kişiyle aranızda başlayacak olan ilişki, sizin için beklenmedik bir dönüm noktası olacak. Daha önce yaşadığınız durgunluk ve sıkıntılar geride kalacak ve aşk hayatınız canlanacak. 5 Şubat 2025 Günlük Astroloji Yorumları. Koç burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Koç burçları, Merkür hayatınızın her alanında kararlı davranışlar içinde olmanız için destekliyor sizleri. Sıkıntılarınızı sona erdirmek için harekete geçmeli, yanlış insanların sizi doğrularınızdan etmesine izin vermemelisiniz. İş hayatınızda mücadele ettiğiniz zorlu sınav bitiyor ve başarı çıtanızı yükselteceğiniz imkanlara kavuşuyorsunuz. Siz ticarette ilgileniyorsanız bugün boyunca yeni fikirleri araştırmalı ve işinizi geliştirmek için her yolu denemelisiniz. Boğa burcu astroloji yorumu. Sevgili Boğa burçları, bugün iş hayatınızda ortaklaşa hareket ettiğiniz insanlarla artıyı eksiği konuşmalı, gerçekçi davranmalısınız. Ortaya çıkan sonuç sizin için hiç de iç açıcı olmayan sonuçları ortaya çıkarabilir. Birlikte çalıştığınız insanların güvenilirliğini yeniden gözden geçirmeniz ve ortaya çıkan tabloya göre gerekiyorsa yolları ayırmanız faydanıza olacaktır. Özel yaşamınızda ise olumlu etkilerle karşı karşıyasınız. İkizler Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili İkizler Burçları, eski projelerinizi gerçekleştirmek için uygun fırsatlar çıkıyor. Ayrıca araştırma yapmak için uygun zaman. Gelişmeler beklediğinizden daha yavaş olabilir ancak gelişmeler sizi heyecanlandıracak. Önemli işler yapmak istediğiniz bir dönemdesiniz ve büyük projeler yapabilirsiniz. Geleceğe yönelik istekleriniz giderek artıyor ve girişimde bulunmak istediğiniz konu ile ilgili yeni atılımlarda bulunabilirsiniz. Üstelik güçlü kişilerin sizi desteklediği bir dönemdesiniz ve siz de güçlü olmak ve gücünüzü göstermek istiyorsunuz. Yengeç Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Yengeç Burçları, dinlemek ve ruhunuzu yenilemek için kendinize yeni yollar arayacaksınız. Yapmak istediklerinizi bir sıraya koymalı ve planlı şekilde gerçekleştirmeye çalışmalısınız. Şu sıralar düzensiz ve dağınıksınız. Biraz gergin ve kolay öfkelenebileceğiniz bir gün.
Alacağınız bazı haberler yüzünden huzursuz olabilir, duygusal dengeniz bozulabilir. Özel hayatınızda ise geçmişte kalan biri aşkla tekrar karşınıza çıkabilir. Aslan Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Aslan Burçları, gün boyunca işinizle ilgili hemen her konuda ayrıntılara önem vererek hareket edin. Aksi halde ayrıntılar hukuksal sorunlara kadar varabilir. Sizlere önerim, ailenizde sorunlarınızı çözmek için çalışın. Özel yaşamınızda da başkalarının etkisi altında kalmamalı, eş ya da sevgiliniz size anlayışsız davranarak baskı kurmaya kalkışmamalısınız. Bekar ve ilişkisi devam edenler gün boyunca nişan, nikah gibi resmi konular gündeminizde yer alabilir. Cesur davranın ve ilişkinizi güçlendirecek her türlü fedakarlığı yapın ve kararlı olun. Başak Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Başak Burçları, suskunluğunuzu muhafaza edin ve tartışmayı çıkaran taraf siz olmayın. Aynı etkiler özel yaşamınızda da kendini gösterebilir. Bugün, zorlayıcı olaylara karşı karşıya kalabilirsiniz. Geçmişte yaşadığınız çözüme kavuşturulmadan üstü kapanmış olaylar tekrar gündeminize gelebilir. Bu kez son derece net tavırlar sergileyerek duygu ve düşüncelerinizi ifade etmelisiniz. Haksız olan taraf kimse hatasını kabul etmeli ve düşünceli davranmayı bilmeli. Terazi Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Terazi Burçları, bugün durup dururken alınganlıklar ve agresif tavırlar sergileyerek onları kıracak davranışlarda bulunabilirsiniz. Kontrollü olmanızda fayda var. İşlerinizin planladığınız hızda gitmemesi sizleri gergin bir ruh hali içine soksa da öfkenizi sizi önemseyen insanlardan çıkarmamayı öğrenmelisiniz. Bugün maddi konularda oldukça şanslı bir süreçtesiniz. Yeter ki olumsuz düşüncelerinizden bir an önce uzaklaşın ve işinize her zamankinden daha fazla önem gösterin. Akrep Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Akrep Burçları, uzun zamandır görmediğiniz yakınlarınız ziyaretinize gelebilir ve bu arada yapmanız gereken işleriniz ve programınızı bir kez daha gözden geçirebilirsiniz. İletişim trafiğiniz giderek hareketleniyor. Seyahat organizasyonları yapabilirsiniz. Aslında çevre gezilerine çıkmak ve hareket halinde olmak sizi rahatlatacak. Böylece endişelerinizden uzaklaşabilirsiniz. Sanatçılar ile görüşmek ve sanatsal faaliyetlerde bulunmak keyfinizi yerine getirecek.
Yay burcu astroloji yorumu. Sevgili yay burçları, bazı kaygılarınız olsa bile anlayışlı ve iyimser bir tavır içinde bulunacaksınız. Hareket halinde olmak ve sevdiğiniz yerlerde dolaşmak keyfinizi yerine getiriyor ve enerjiniz yükseliyor. İsteklerinizi gerçekleştirmek için büyük bir gayret içinde olabilirsiniz. Çalışmalarınızı dostlarınız destekleyecek. Sevdiğinizin sıcak ilgisi moralinizi yükseltiyor. Geleceğe yönelik hayaller kurabilirsiniz. Eski hayallerinizi hatırlayacaksınız fakat bu kez daha farklı idealler içinde bulunabilirsiniz. Sevdiğiniz sizi destekleyecek. Oğlak Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Oğlak Burçları, duygularınızın yükseldiği bir gündesiniz. Olaylardan gereğinden fazla etkileneceksiniz. Çevrenizdekilerden kaynaklanan bazı sorunlar canınızı sıkabilir. Mesleğiniz dolayısıyla tanışacağınız insanların yeni ve cazip teklifleriyle işinizle ilgili olumlu gelişmeler yaşayabilirsiniz. Kalbi boş olanlar, bu dönemde yeni tanışacağınız bir insan ile eski acılarınızı unutturacak bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Kova Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Kova Burçları, bugün sosyal statünüzü yükseltmek için harekete geçmeniz mümkün. Ancak gelişmeler yavaş olabilir ve istekleriniz sizi zorlayabilir. Ancak sakin ve kararlı bir tavır içinde bulunacak ve dostlarınızın desteğini alacaksınız. Parasal konulara yönelik yeni gelişmeler olabilir ve isteklerinizi hoş bir biçimde ortaya koyabilirsiniz. Olumlu ve anlayışlı tutumunuz ile hem saygın büyüklerinizin takdirini kazanacaksınız, hem de sevdiklerinizin desteğini alacaksınız. Bazı karışıklıklar olsa bile bunlar sizi fazla etkilemeyecek ve sorunların nasıl olsa çözüleceğini düşünerek rahat davranacaksınız. Balık Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Balık Burçları, yoğun duygular ile güne başlayacaksınız ve hareketli bir gün geçireceksiniz. Hayal gücü gerektiren konular ile ilgilenmek keyfinizi yerine getirecek. Ani değişiklikler karşısında duygularınızı denetlemeniz zor olabilir. Fakat sabırlı davranmayı başaracaksınız ve sevdiklerinizin desteği ile olaylara daha farklı açılardan bakmayı başaracaksınız. İsteklerinizin değiştiği bir dönemdesiniz ve hem olaylara hem de karşılaştığınız kişilere daha detaylı bakabilirsiniz. Ancak tespit ettiğiniz detaylara takılı kalmayın ve fırsatları iyi değerlendirmek için gayret gösterin. Videoyu beğenmeyi ve Burç Efsanesi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.